Merhaba arkadaşlar. Bugün ya Erva bir gider misin? Bugün arkadaşlar Plants vs Zombies 2 oynayacağız. Yani bitkiler zombilere karşı 2. Ben 4. bölüm oynadım. Şimdi 5. bölüm oynayacağız.
Çok güzel.
Ama maalesef gene yanımda Erva var. Yani maalesef gene yanımda Erva var. Valla ben ne işini bilmiyorum yani. Çok az anlıyorum neyse. Bir dakika, bir dakika.
Şimdi geliyor.
Hadi oğlum bir şey ver, bir şey. Ha tamam, güzel. Favorim bu karakter yani.
Hangisi?
Şu. Bak şu karakter benim favorim Erva.
Benim de. Benim de.
Ya şunu şöyle öldürsek. Ya bu sonra. Oğlum yanlış bunu koydum ya. Allah Allah. Oğlum dur lan. Oğlum o bizim abi. O bizim yani, senin değil o. Dur be. Manyağa bak, bizim şeyimizi alıyor oğlum. Bu bizim güneşimiz abi. Ha, bir dakika oğlum, ben şunların bir iş halletmem lazım. Şöyle tamamdır. Oğlum sen oraya geleceksen artık gel yani. Gel bence. Hı. Müzik böyle böyle atik Mısır havası veriyor yani. Ha ne havası verecekti? Ankara havası değil yani. Lan o şeyi yiyecek yani bu arada. Bir dakika. Ha, tamam.
Nasıl?
O artık nasıl ölürse. Bir dakika ben şunun becerisini atayım mı? Zaten o ölünce bunu veriyormuş. Güzel.
Onun becerisi güzel.
Bak bu benim favorim çünkü her yere atıyor. Bir de her yerdeki zombiler ölüyor yani. Yani özelliği yani becerisi. Neyse işte gördüğün gibi.
Çavuş bir şey yapıyor.
Dur bir dakika, şimdi ben bunu bununla öldürürüm. Öldürürüm. Tamamdır, güzel.
Neden çavuş bir şey yapıyor?
Erva'cığım. Ceviz duvar Erva'cığım. Duvar. Ceviz duvar yani walnut. Walnut. Bak walnut. Wall. Yani wall ne demek? Duvar demek. Yani neymiş walnut?
Van dua demek. Demekmiş.
İşte şimdi şey çıkacak. Dev Store. Şimdi diyor ki buraya ziyaret edeceğiz. Şimdi bunu aldık. 20 tane 20 şey diyormuş. 6 tane tohum çıkıyormuş. Tohum diyor. Bunlar bir şeyden de bir şeyden daha verecek. Bu da 2 tane verecek. Nasıl lan? <laughs> Ya 3 tane verdi, anlamadım ben yani. Çünkü orada 6 tane şey verir diyordu.
Sandıktan şey
Yani bu oyunda da pinyata varmış. Evet, şimdi biz şeyle oynayacağız bir de. Şey varmış. Aa bu ne? Ha bu şey Zombos geldi. Yani Zombos adını bilmiyorum çünkü. Bu karşıda şey varmış. Mısırlı dev zombiden var. Şimdi şöyle oynayacağız. Buraya bir tane bundan atacağız. Şeyden, Bloomerang'dan. Bloomerang. Keşke şu kabağı oraya da bu Boomerang'ı buraya atsam ya. Şimdi bunu da buraya atalım. Çünkü hem bir de bu oyunda türler varmış. Mesela Pea Shooter şey olarak gözüküyor. Repair. Repair mıydı neydi? Nasıl gözüküyordu hatırlamıyorum ama. Hani öyle şey olarak gözüküyor bunlar. Bir dakika kardeşim, sen öyle ölürsün zaten. Şurayı bundan atalım. Mesela Walnut'la Walnut bir de diğer karakterler şey olarak gözüküyor. Çit. Bir tane çit resmi var orada. Ha. Sen sonra yani şey bir sürü şeyimiz var ama hiçbirini de kullanmıyoruz.
Şimdi çabuk ilerleyeceğiz.
Ne diyecek mesela tabii.
Ya Erva bir zor ya. Evet, şimdi ben şunu atacağım. Aha, tesadüfe bak lan.
Ve seni sabit
Ben beceriyi attıktan sonra herkes geldi bak. Şurayı da bir tane atalım da. Meğerse bu alan hasarı vuruyormuş bu.
Ne?
Şu. Bak bu arkadaş meğerse alan hasarı ya değil ya. Alan vuruyor, alan. Vurmuyor oğlum ya. Bütün alanı donduruyor, alan donduruyor.
Ne? Anamla başlama.
Ne ananı ya. Ne alakası? Yani bu oyun önceki oyuna benziyor mu derseniz hiç benzemiyor. Hiç uzaktan yakından alakası yok. Merak ettim bak şu şey. Hayır yok.
Ne? Git.
Şey lahana <laughs> kaşif lahanayı öldürüyor mu diye bir merak ettim de yok. Öldürmüyormuş. Donduruyor. Güzel. Size de bir tane atayım mı orada? Neyse orada şey vardı bak şimdi. Aa, dev zombi geldi. Dev geldi bak. Dev zombi geldi. Abi sen al bunu. Geldi mi oraya ona? Peki bana geldi gibi görünmüyor. Dur abi sen. Tam bak hareket eder etmez basacağım onu bak. Tamamdır. İşimiz bitti biraz. Bu arada şu üstte ilgilenmedim. Hadi oğlum siz şu üstteki zengini alırsınız herhalde yani. Almazsınız artık.
Tamam aldık. Para geldi. Bu arada eğer bak şuradaki şeyleri, çim biçme makinalarını kullanmazsanız eğer, yani eğer zombi hani basıyor, bastıktan sonra da çim biçme makinesi oraya biçiyor yani. İşte eğer çim biçme makinesi şey olmazsa, kullanılmazsa, gitmezse eğer para veriyor sizlere. Para veriyor oyunun sonunda. Güzel Antik Mısır'da gizli. 3000 ne yapıyormuşuz da?
Yani bir sürü var.
Ha burada şey yok.
Ne?
Neydi adını unuttum. Neydi ha? Öncelikle ben şöyle bir şey yapacağım ben. Şöyle. İşte böyle. Her sıraya böyle yapacağım.
Ben en çok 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 sevdiğim patates.
Yani patates manyağı güzel, işi güzel ama bence güzel bence. Oradan da geliyor lan. Oradan bir şey gelmiş şurada. Kum fırtınası oldu. Ben de kum fırtınasını bazen şey sanabiliyorum. Daha çok zombi gelecek hani. Bayraklı zombinin geldiği zaman o yüzden sanabilirsiniz ama öyle değil. O kum fırtınası. Hadi oğlum sen de bir yukarı. Sen de bir yukarı çık diyecektim. Çıktı hemen yukarı. Evet, ben böyle bitkiler bekliyorum işte. Hoppa. Şimdi ben kaydı izleyeceğim. Ondan sonra kayıttan hiçbir şey anlamayacağım değil mi? Birazcık sesimi kısayım mı? Yani sesle bir alakası yoktur bence. Benim sesimle alakalı. Tamamdır artık. Zombiler gelmeye başlayacak mı yani? Daha çok zombi gelmeye. Bu mu daha çok dediğiniz? Şeyle var. Lama şeklindeki.
Güzel. Hep şu lahanadan bastık bu arada. Bak şunu basınca bu çoğalıyor bak. Yanlış yere gitti, ne oldu? Yani bence güzel. Ha. Artık burayı da tamamladık. Burayı da tamamladık. Bu arada burası bölüm değilmiş. Değil. Bize bunu veriyormuş. Bu arada eğer bu videoya like gelirse bunu Minecraft modunu da göstereceğim ve nasıl yükleneceğini de göstereceğim. Eğer daha çok like gelir böyle 10 like falan gelirse eğer 10 like falan gelirse göstereceğim. Nasıl yani şu nasıl yükleneceğini bir de modu göstereceğim arkadaşlar. Artık şarjı 4.5, bir de Darkness 150. Darkness galiba şey. Bir de şarjı da yeniden ayçiçek vermesi. Darkness şeydir ya. Sağlığı falan. Bak işte gösteriyorum sana. Size şöyle. Burada Enlighten yazıyor. Enlighten Mint. Burada Apple <laughs> Mint.
Ondan sonra bir de şey var. Menzil düz. Hani bak şeyde de şey olabilir. Bu da reinforce, yani normal bir şey yapmıyor yani. Sadece öyle duruyor. Ama sağlığı çok fazla oluyor. Genelde 4 bu da bomba, yani bombaymış bu da. Hasarı 1900 1800'müş. Ve bu da şey. Mesela burada çok alan hasarı falan vurabilir. Multi alan hasarı. Til ne demek bilmiyorum. Bak bu da şey vuruyor böyle. Lobut ne demek bilmiyorum ama böyle şey fırlatıyor. Şöyle fırlatıyor yani. Bu da kış bitkisiymiş ve spesiyel özelliği varmış. Donduruyor. Ve bize ondan sonra mezar taşı avcısını veriyor. Burada zombiler var. Neyse artık. Oyuna devam edelim. Orada 9. bölümde de mezar taşı avcısını veriyormuş. Ha, bunu zaten aldık ya. Bumerang. Bumerang alsak mı ya? 5 tur değil, ben Bumerang'ı alacağım. Şimdi bak bunları hazır vermiş yani. Bazı bölümlerde bunları hazır veriyor ama bazı bölümlerde hazır değil. Yani bak güneşler de güzel ama. Donduruyor bu. Şimdi atabiliriz bunu. Ha bak bu karşı şeyini donduruyor. Ha bak şu dondurma var ya. Şu dondurmanın olayını anladım ben. Ya Allah'ım ya. Bak şu mezar taşı çıkarsan eleman gelmiş. Mezar taşı çıkarıyor ki. Mezar taşı da zaten şey.
Tamam. Şunu bir donduralım abi. Acil donması lazım. Donmazsa çok sıkıntı olur yoksa. Bak gene geldi şu herif de. Yani şükür şu kaşiften de şeyinden de kurtulduk. Da annem geliyor galiba. Neyse ben başka bir yere geçeyim. Evet annem geliyormuş. Ah, doğru tespit. Şimdi ben orayı kıracağım. Şöyle sen. Öyle oğlum hemen şey yapmıyordu ki o. Bir de çabuk hemen ölmüyor ki abi şu elemanda. Ha. Güzel. Bitti. Tamam. Elva şu an engelliyor annemin gelmesini de. Bir dakika ben bir videoyu durdursam iyi olur. Neyse arkadaşlar artık videoyu bitirmenin zamanı gelmiş. Çünkü video 20 dakika falan olmuş.
Canınız lezzetli bir lahmacun mu?
20 dakika olmuş. O yüzden arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar.
O zaman Yemek Sepeti.
Kendinize kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Anne.
Bir de videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.